itopya.com'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir haftanın ürünüyle beraberiz ve bu haftanın ürünü MSI'ın MAG 256F oyuncu monitörü. Dilerseniz gelin ne özellikleri varmış bakalım. Bir oyuncu monitöründen bahsediyorsak genelde ilk odak noktamız tazeleme hızı ve tepki süresi oluyor. Bu monitörde de 1 ms griden griye bir tepki süresi ve 180 Hz'lik bir tazeleme hızı bulunuyor. 165 Hz'in ve 144 Hz'in artık standartlaştığı bir dönemdeyiz. O yüzden 180 Hz'lik bir tazeleme hızı bizim için hem normal kullanımda hem de rekabetçi oyunlarda yeterli bir seviyeyi sağlıyor. Bu güzel ve rekabetçi değerleri de bize 10 bit renk derinliğine sahip bir Rapid IPS panel üzerinden veriyor. 10 bit renk derinliğini ise 8 bit artı FRC yani yazılımla elde edebiliyoruz. Oyunların yanı sıra yarı profesyonel bir şekilde tasarımla da ilgileniyorsanız eğer renk değerleri de sizin için mutlaka önemli olacaktır. Bu bağlamda da %91 Adobe RGB, %96 DCI-P3 ve %127 sRGB renk desteği bulunuyor monitörümüzün. Bu da renkleri en canlı ve güzel şekilde görebileceğiniz anlamına geliyor. MAG 256F'de 250 kandelalık bir tepe parlaklık değeri bulunuyor ve bunun yanı sıra 24.5 inçlik bir boyuta ve Full HD 1920'ye 1081 çözünürlüğe sahip. Bütün bu teknik özellikleri öğrendiğimize göre dilerseniz bunları sizin de rahat bir şekilde görebilmeniz açısından sizi testlere yönlendireyim. Testleri tamamladığımıza göre dilerseniz gelin monitörümüzün bir de genel görüntüsünden bahsedelim. Öncelikle sade ve şık duran bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Monitörümüzün VESA desteği bulunuyor. Yani dilerseniz duvara monte edebilirsiniz veya bir monitör koluyla birlikte dilediğiniz konforu kendinize yaratabilirsiniz ama normal kullanımında kendi standında da öne ve arkaya doğru eğerek istediğiniz uygun açıyı elde edebilir ve boynunuzu en rahatlatacak şekilde monitörünüzü konuşlandırabilirsiniz. Buradan da aslında monitörümüzün ergonomik bir yapısı olduğunu da söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra bir de bağlantı noktalarından bahsedeceğim. Monitörümüzün üzerinde bir adet 1.2A DisplayPort girişi ve 2 adet de HDMI 2.0 girişi bulunuyor. Bu sayede de dilediğiniz cihaza rahatlıkla bağlayabileceksiniz. Bu haftanın ürünü olan MSI'nin MAG 256F modeli bu şekildeydi. Eğer siz de ürünü beğendiyseniz veya daha fazla incelemek isterseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ürünü inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Haftanın ürünün özel fiyatıyla bence bu ürünü kaçırmayın derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.